Abi yani şiddet bir çözüm yolu değil ve ben buradayken Fikret abiye karışamazsın. Tamam ben karışmıyorum. Ben karış, ben karış, ben karışmıyorum.
Demin ne dediniz lan? Amına kodumun.
Ah, abi elini ayağını öpeyim. Abi lütfen ya. Abi öldü. Ah, abi lütfen. Ah, abi lütfen dedim ya. Abi, ah, tamam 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 tamam.
Ne konuştun lan?
Abi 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 yapma. Abi.
Ha, ben ne diyorum ya, bu fındık ne diyor be?
Ne biçim konuşuyorsun ya fındık mındık diye. Fındık sensin kendin.
Ulan sikik! Olayın ciddiyetini kavra lan ha? O telefonu da kaldır. Bana bak, ulan sana bir tane çakarım, aklın götüne girer ha. Piçe bak ya, başımıza Ali Kıran Başkesen kesildi.
Gel babacığım, gel babacığım, gel, sakin ol.
yok galoşlarmış, yok halılarmış.
Gel, gel.
Ulan biz neredeyiz, bu müptezel pezevenk nerede?
Siz beni böyle bir yani ne bileyim yani böyle bir garip gördünüz küpeli falan da biz Fikirtepe çocuğuyuz öyle con con.
Ne diyorsun lan sen? Vur lan, vur! Kafasına vur lan, kafasına vur! Vur lan!
Sen ne ayaksın lan?
Ulan sen nasıl bir delikanlısın? elli yaşındaki bir adamla nasıl konuşuyorsun? Ağzına balga batarım ha! Ulan bir bırakın lan.
Kalk!
Ulan kabadayılık yok bak burada, kabadayılık yok.
Yeter gel.
Size şovumuzu gösterelim hadi.
Benle başlamayalım da önden başlayalım. Başlayalım buyurun buyurun. Hı hı.
Hadi Arif başlayalım. Kaymaz mısın tarçınıma? Ver coşkuyu kolonları inlesin. Gemilerde talim var. Kız benim yarim var, yarim var. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. Ah, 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 ah. Yaptığına şantaj derler, böyle aşka montaj derler.
Lan lan ne ayaksın lan?
Özgür Bey ne oluyor ya?
Nerede kadın hakları ya? Nerede kadın hakları?
Kırmızı Doğan'dakiler. Ellerinizi başınız üstüne koyun. Arabadan hemen çıkın.
Yandık devrem, vallahi yandık. Bundan sonra bu askerlik bitmez, şerefsizim bitmez.
Kırmızı Doğan'dakiler size söylüyorum.
Aha işte dedim ben sana. Kim bilir kaçan şerefsiz ne suç işledi de o üstümüze kalacak.
Kardeşim mal mal konuşmasana. Adam kırmızı... Amirim özür dileyerek bir şey sorabilir miyim? Bize mi söylüyorsunuz?
Ulan tabii size söylüyorum yarası. Teslim olun diyorum. Etrafını sarın diyorum. Hiçbir yere kaçamazsınız diyorum.
Şimdi amirim anonsunuzu balla kesiyorum ama bir yanlışlık var. Siz Kırmızı Doğan dediniz. Bu araba nar çiçeği.
Sen gel. Merkezde renklere beraber bakarız katalogdan.
Ben demedim mi sana?
Amirim e, belli ki bir yanlış anlaşılma var. Araba bizim değil zaten. Siz muhtemelen arabanın sahibini arıyorsunuz.
Bana bakın. Soygunda yaraladığınız iki polisten biri şehit oldu. Silahlarınızı bırakın. Derhal teslim olun. Yoksa sizin için kötü olacak.
Ya amirim ne silah ya?
Allah! Anacığım! Anacığım!
Çıkardığı silah sikeyim İlyas.
Arkadaki kim?
Tanımam vallahi.
Komutanım burada iki tane cenaze var.